Machiavelli şehirlerin etrafına yapılan kalelerle ilgili de konuşmaktadır. Kale yapımı konusunda çok olumsuz değildir. Ancak kale yapımının şartlara bağlı olduğunu, her şartta mutlaka kale yapılmasının doğru olmadığını ifade etmektedir. Özellikle çok manidar şeyler söyler. Halkınız size düşmansa bir kale yapmalısınız. Ancak asıl tehlike dıştaysa, halkınız size bağlıysa, dışarıdan gelecek tehlikelerden korkuyorsanız kale yapmanıza ihtiyaç yoktur der ve en önemli savunmanın prense bağlı bir halk olduğunu, prensi seven bir halk olduğunu söyler. Buradan günümüzle ilgili ne gibi sonuçlar çıkarabiliriz? Bir ülkede savunma harcamaları gerekli midir? Belli şartlarda gereklidir. Ancak bir ülkede en önemli savunma, en önemli güvenlik şartı nedir? O ülkenin halkının devletine olan bağlılığı ve sevgisidir. Özellikle gençlerin bir ülkede gelecek görmesi, ülkesine bağlı olması çok önemlidir. Bunu sağlayan bir ülkenin silaha yatırım yapmasına da çok gerek kalmayabilir diye bir sonuç çıkarmak mümkündür. Machiavelli bir prensin nasıl bir orduya sahip olması gerektiği konusunda da görüşlerini ifade etmiştir. Özellikle İtalya'da paralı askerlik kurumuna çok karşıdır. Paralı askerliğin İtalya'ya zarar verdiğini söylemektedir ve paralı askerliğin nasıl ortaya çıktığını anlatmaktadır. Roma İmparatorluğu zayıflayınca kilise güçlendi ve şehirlerdeki soylulara karşı halk çok büyük bir öfke içindeydi ve soylulara karşı harekete geçti. Kilise halkı destekledi ve soyluların gücü kırıldı. Rahiplerle yurttaşların egemenliğindeki İtalyan şehirlerinde elbette askerlikten anlayan kimse kalmamıştı. Çünkü soylular aynı zamanda iyi askerdirler, askerliği bilirler. Peki rahipler ve yurttaşlar şehirlere sahip olunca askerlik ne olacak? Onlar da Paralı askerler çağırdılar şehirlerini savunmak için ve paralı askerlik İtalya'da adeta danışıklı bir dövüşe döndü. Şehirler arasındaki mücadelelerde her şehrin paralı orduları herhangi bir savaşta düşman tarafın ordusuna çok da ölümcül bir şekilde saldırmıyor, bir meslek dayanışması gösteriyorlardı. Ve özellikle dışarıdan gelen Habsburg ve Fransız saldırılarında elbette ne oldu? Bu paralı ordular işe yaramadı. Machiavelli, Fransa Kralı Charles'ın İtalya'yı tebeşirle fethettiğini söyler. Bu tabi sembolik bir anlatım. Nasıl tebeşirle fethediyor? Charles İtalya'ya geldiğinde askerlerin kalacağı evleri tebeşirle işaretlemiştir ve buradan sembolik bir anlatımla İtalya'yı tebeşirle fethettiğini söylüyor Machiavelli. Bu paralı ordu meselesi yine Machiavelli Türklere örnek göstermektedir. Bizans İmparatorluk mücadelesindeki Kantakuzen Türklerden yardım istiyor. Türkler ona yardım gönderiyorlar. Binlerce asker, atlı ve bu atlılar Avrupa tarafına geçtikten sonra bir daha geriye dönmüyorlar. Böylelikle Avrupa'da Türk egemenliği için çok önemli bir dönem bu paralı askerlik meselesiyle atılmış oluyor. Machiavelli paralı ordularla ilgili bir tespite daha bulunuyor. Diyor ki kazandıklarında onların tutsakları olursun. Machiavelli'nin ordu konusundaki görüşü bir milli ordunun, öz ordunun kurulması gerektiğini savunuyor. Başkalarının ordusuyla zafer kazanmaktansa kendi ordunla yenil demektedir. Başkasının silahları ya üzerinden dökülür, ya ağır gelir ya da dar gelir sana. Roma'nın yıkılışını Got kavimlerinden paralı askerlerin görev yapmasına bağlamaktadır. Machiavelli askerlik konusunda prense bazı tavsiyelerde bulunmaktadır. Mutlaka bir prensin askerlik sanatından anlaması gerektiğini belirtiyor. Eğer askerliği bilmezse uyruklarının ona itaat etmeyeceğini söylemektedir. Prens mutlaka ava çıkmalıdır. Av bir asker için çok önemli bir antrenman meselesidir. Savaşa hazırlık, sevk ve idare, silah kullanma avda öğrenilir. Bu Tüm toplumlarda tarih boyunca olan bir şeydir. Bir prens coğrafya bilmelidir. Yani savaşacağı bölgenin ya da kendi ülkesinin dağlarını, ovalarını, akarsularını bilmelidir. Coğrafi şartlarını bilmelidir. Böylelikle ordularını daha iyi sevk ve idare edebilir. Ülkesini tanımalıdır. Bir prens tarih kitabı okumalıdır. Tarihten ders almalıdır. Bir prens barış zamanında savaşa hazırlanmalıdır. Asla boş durmamalıdır. Kendini savaş konusunda geliştirmelidir. Machiavelli prense uyruklarına nasıl davranması gerektiğini de anlatmaktadır. Ve günümüzde Machiavelli ile ilgili ve Prens kitabı ile ilgili olumsuz düşüncelerin temel sebepleri bu bölümde yatmaktadır. Konumunu korumak isteyen bir prens iyi olmamayı öğrenmelidir. Kullanmasa bile iyi olmamayı, yani kötü olmayı öğrenmelidir. Devleti korumak için kendisine gerekli olan kusurlarının adını lekelemesine bakmamalıdır. Bundan korkmamalıdır. Çünkü erdem gibi görünen bir davranış daha sonra kötü bir sonuca yol açabilir. Kötüymüş gibi gözüken bir özellik ise, bir nitelik ise onun çok işine yarayabilir. Bir prens cimri olarak anılmaktan korkmamalıdır. Çünkü cömertlik çok pahalı bir şeydir. Cömert prensler hazinelerini tüketirler. Boş bir hazine daha çok vergi demektir. Daha çok vergi de hoşnutsuz bir tebaa demektir. Sonuçta yine bu prensin aleyhine olur. Ancak cimri olarak anıldığı zaman bu prense zarar vermez. Fetihçi, istilacı bir prens cömert olmalıdır. Fethettiği ülkelerde, devletlerde kazandığı hazineleri askerlerine dağıtmalıdır. Bu onları prense daha bağlı hale getirecektir ve prens de bu yağma politikasında daha başarılı olabilecektir. Sevilmekle korkulmak arasında bir tercih yapması gerekirse korkulmayı tercih etmesi gerektiğini söylemektedir. Sevgi kazanamıyorsan nefret derecesine varmayacak derecede senden korkulsun demektedir Machiavelli. Ancak nefret edilme düzeyini çok tehlikeli bulur. Çünkü nefret edilen bir prens bir isyanla, bir ayaklanmayla karşı karşıya kalabilecektir. Machiavelli çağları aşan bir tespitte bulunur. Der ki insanlar babalarının ölümünü, mallarının yağmalanmasından daha çabuk unuturlar. Yani bir prens özel mülkiyete önem vermelidir. Müsaadere yapmamalıdır. Burada Osmanlı'nın bu prensibe çok dikkat etmediğini görmekteyiz. Osmanlı azlettiği ya da bir şekilde görevden aldığı paşaların, ileri gelenlerin, ulemanın mallarını müsaade eder. Özel mülkiyete önem vermez. Ancak bu reaya için geçerli bir prensip değildir. Reayanın özel mülkiyeti koruma altındadır. Machiavelli bizi şaşırtmaya devam etmektedir. Ve çok ilginç, günümüzde çok da yadırganacak tavsiyelerde bulunmaktadır. Sözünde durmayan dürüstlere galip gelir. Tuzakları tanımak için tilki, kurtları korkutmak için aslan olmalısın der. Gerekirse sözünü tutma, çünkü insanlar da böyle yapacaklardır der. Machiavelli insanların niteliği konusunda olumsuz bir görüşe sahiptir. İyi özelliklere sahipmiş gibi görün der Machiavelli. Elinden geliyorsa iyilikten uzaklaşma ama gerektiğinde kötü ol demektedir. Merhametin, sözüne bağlılığın, adil olmanın, dürüstlüğün, dindarlığın ta kendisi gibi görünmelisin der. Dikkat ediyoruz. Görünmelisin der. Öyle ol demez. Öyle görünmelisin der. Çünkü der, insanlar gözleriyle yargıda bulunurlar. Bu günümüzde çok uygulanan bir tavsiyedir. Machiavelli yine çok felsefi tavsiyelerde bulunmaya devam etmektedir. Küçümsenmekten ve nefret edilmekten kaçınmalısın der. Bu iki şeyi çok zararlı bulur. Küçümsenmek ve nefret edilmek. Kimse seni aldatmayı ve kandırmayı düşünmesin der. Yani öyle bir kişilik sergilemelisin ki insanlar seni öyle tanımalılar ki ya ben bu kişiyi kandırabilirim diye düşünemesinler. Nefret edilmek de elbette bir prens için çok tehlikelidir. Nefret korkuyu da aşan çok olumsuz bir duygudur ve nefret insanları her türlü riski göze almayı kolaylaştırır. Böyle bir sonuca yol açar. Machiavelli bazı dengelerden söz etmektedir. Yine burada Türk, Büyük Türk diyerek Osmanlı Padişahını ve Sultan diyerek Memlük Sultanını örnek verir. Bu ikisinin yönetimlerini devam ettirebilmek için halka ihtiyaçlarının olmadığını, çünkü kendisine bağlı ordularının olduğunu söylemektedir. Türk ile Sultan dışında bütün prenslerin askerlerden çok halkı hoşnut tutması gerektiğini söyler. Türk böyle yapmasa da olur der. Çünkü Türk'ün 12.000 piyade, 16.000 sipahisi vardır der ve Türk'ün askerleri onun iktidarının devam etmesi için yeterlidir der. Türk ile Sultan dışında bütün prenslerin halkı hoşnut tutması gerektiğini söyler. Çünkü halk o prensliklerde ordulardan daha güçlüdür. Halbuki Türk ile Sultan'ın, yani Osmanlı Padişahı ile Memlük Sultan'ın böyle bir sorunu yoktur. Onların kendilerini koruyacak orduları vardır. Halkın ordunun gücü karşısında bir esamesi okunmamaktadır. Halk örgütlü bir güç değildir. İktidar mücadelesinde bir belirleyiciliği bulunmamaktadır. İktidar mücadelesinde halkın bir etkisi yoktur. Ancak burada Machiavelli elbette Osmanlı'yı tam manasıyla kavramış da değildir. Osmanlı'nın geleneksel adalet sistemi, reayanın yani halkın yani vergi verenlerin tam olarak zulümden korunması esasına dayanır. Çünkü halk hoşnut tutulmalı, halka karşı adaletli olunmalı, yönetenler halkı ezmemeli. Böylelikle halk vergi versin, reaya vergi versin, bu vergiyle devlet güçlü olsun. Osmanlı Machiavelli'nin dediği kadar da halkı önemsemeyen bir anlayışta asla olmamıştır. Machiavelli tavsiyelerine devam etmektedir. Der ki bir ülkeyi fethettiğin zaman o ülkenin halkını silahsızlandır. Halkı hiziplere ayırıp bölmek ve bu şekilde halkı yönetmek Barış zamanında yararlıdır ama savaş zamanında senin aleyhine olur. Machiavelli çağları aşan yine bir tespitte bulunur. Bir düşman yarat. Bu düşmanın büyümesine zemin hazırla. O düşmanla mücadele et ve o düşmanı yen ve şan kazan demektedir. Ve bu da günümüzde de ötekileştirme şeklinde uygulanan bir yöntemdir. Günümüzde Machiavelli'nin taktikleri uygulanmaktadır. Machiavelli prense otoritesini nasıl sağlamlaştırması gerektiğini, hangi yöntemlerle bunu kolayca başarabileceğini yine çevre ülkelerden, Avrupa ülkelerinden örneklerle açıklamaktadır. İspanya Kralı Aragonlu Fernando bu konuda Machiavelli'nin örnek verdiği kişidir. Ne yapmıştır Fernando? Fernando Granada'ya saldırdı. Müslümanların elindeydi. Ve Kastilyalı baronların zihinlerini meşgul etti. Bu fetih hareketiyle onların isyan etmesini böylelikle önledi. Ve Fernando sofu, dine dayanan bir zulüm gerçekleştirdi. Marranoları, yani Hristiyanlığa geçmiş gibi görünen Yahudileri ülkesinden kovdu. Yani diyor ki uyruklarının zihinlerini hep meşgul et. Büyük planlar kur, bunları gerçekleştirmek için harekete geç ve uyruklarının zihinleri hep merak içerisinde kalsın. Hep bu senin büyük atılımlarının sonuçlarını merak etsinler ve beklesinler. Bir bekleyiş içinde olsunlar. Böylelikle sana isyan etmeyeceklerdir. Her eyleminde üstün zekalı ve büyük bir insan olduğun kanısını uyandır. Senden daha güçlü biriyle ittifak kurma. Çünkü kazanırsa onun kölesi olursun demektedir. Halkı şenlik ve gösterilerle oyala demektedir. Bakın bu çok önemli bir tespittir. Ve çağları aşan, bütün çağlarda geçerli, bütün yöneticilerin her dönemde başvurduğu bir olaydır. Bu şenlik ve gösteri meselesi. Spor da bunlardan biridir mesela. Ve halkı üretim için yüreklendir. Onları gereksiz vergilerle, müsaadelerle filan korkutma demektedir. Bu çok önemlidir. Machiavelli prense danışmanlarla ilgili ve dalkavuklarla ilgili de bazı tavsiyelerde bulunmaktadır. Dalkavuklardan kurtulmanın yolu gerçeğin söylenmesinin seni incitmeyeceğinin bilinmesidir der. Ancak herkes sana gerçeği söylememelidir demektedir.
Senin tespit edeceğin akıllı kişiler ve senin soracağın konularda sana tavsiyelerde bulunmalıdır der. Bu çok önemli. Çünkü sıradan insanlar ve herkes sana gerçeği söylerse saygınlığın azalır der. Ve prensin sık sık fikir değiştirmemesi gerektiğini, kararlarında ısrarcı olmasını ve bunu uygulaması gerektiğini söylemektedir. Ve burada İmparator Maximilian'ı örnek gösterir. Maximilian ketum bir insandır. Planlarından kimseye bahsetmez ancak kolay etkilenir. Bir planı uygulamaya koyduğunda kendisine hemen itirazlar baş gösterdiğinde bu hareketinden geri adım atabilmektedir. Sık sık fikir değiştirmektedir. Bilge olmayan prense işe yarar öğütler verilemez. İyi öğütler prensin sağduyusundan kaynaklanmalı. Sağduyu iyi öğütlerden değil demektedir.